Yeniçeri Hristiyan çocuğudur. Onu alıp İslam'la öyle bir yoğuruyor ki kendi doğduğu memleketi fethe gönderiyor. Buna ırkçılar karşı olabilir. İslamcı bir adam buna karşı olmaz. Osmanlı'nın nüfus azlığından doğan zafiyet Yeniçerilikle ta Orhan Gazi zamanında telafi edilmiştir. Bu tarihin en büyük buluşlarından biridir. İslam'a mugayir de hiçbir ciheti yoktur. Ha isyan etmişler. İsyan bir ordunun tamamını ithama medar olamaz. 27 Mayıs'ta da Menderes'i iki Mehmetçik götürdü dar ağacına. Biz Mehmetçiğin orduyu lağvedelim, Mehmetçiğin aleyhine mi bulunalım? Ona emreden bir zümredir bu işi yapan. Nasıl 27 Mayıs ihtilali bir zümre generalin işi ise Yeniçeri isyanları da onların başındaki 3-5 adamın işidir. Eğer devlet kendi iç bünyesi ve idari sistemi itibariyle zaafa uğramasa bu isyanlardan da bir menfi netice hasıl olmaz. Bunun misali 4. Murat devridir. 4. Murat çocuk yaşta tahta çıktı. Yeniçeriler onu zorladılar. Tahtı Dolmabahçe Sarayı'nda bahçeye çıkarttılar. Ve 4. Murat'ın sadrazamını orada parçaladılar. Sadrazamın kanı tahta sıçradı. Yeniçeriler bu kadar zorba. Elinde silah olan adam silahsıza karşı her zaman galip gelir. Ama aynı 4. Murat yaşı ilerleyip 250 kara okka, bir kara okka 1444 gramdır. 250 kara okka gürzle talim yapar hale gelmiş. En sıhhatli, en pehlivan yapılı padişahtır. Sultanahmet Meydanı'na çıktı. Yeniçerinin biri serkeşlik yaptı. Bu da padişah olmuş da bizi idare edecek. Yanına yaklaştı. Bir kılıç darbesiyle adamı atıyla birlikte ikiye biçti. Hizaya geldi. Hizaya geldi. At binene göre kişner der millet. Sen devlet olarak otoriteni kullanabildiğin zaman ve siyaset adamı olarak bir fitne kıpırdanışı varsa onu küçükken yakalayıp imha edebilirsen orada sana itaat eder.
Bunu yapamazsan bir aile reisi biraz gevşek olsun, hanımı, çocukları başına çıkar. O çocukların bunu yapması meşru sayılmaz, normal sayılmaz. Hanımın bunu ama sebep babadır. Otoriteyi kullanamayan erkektedir kabahat. Yeniçeri isyan ettiyse bunun kabahati paşalar hazaratındadır. Onu taht-ı itaate alacak düzeni yapamayan paşalardadır. Nitekim yükseliş devrinde onlarda bir isyan görülmez. Sonradan görülür. Devlet zaafa uğradıktan sonra.